Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 31 Mayıs 2024 Cuma, saat 17.34, piyasalar neredeyse kapanmak üzere. Hem günü hem de haftayı bitireceğiz az sonra. Bugün çok önemli bir veriyi bekliyorduk biliyorsunuz. ABD'de PCE yani kişisel tüketim harcamaları verisi gelecekti. Bu çok önemliydi. Bu veri geldi. Veri kısmen beklenenden iyi geldi. Etkilerine bunları inceleyeceğiz. Borsa tarafında durum hiç iç açıcı değil. 10.500'ün hatta 10.400'ün de altına inen bir BIST 100 endeksi var. Burada durumlar sıkıntılı. Ayrıca bugün ülkemizin ilk çeyrek büyüme verileri geldi. Bunun detaylarına bakacağız. Altını, gümüşü, doları, genel olarak piyasaları inceleyeceğiz. Önümüzdeki hafta için neler olabilir bunlara bakacağız arkadaşlar. Fakat öncesinde kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize teşekkür ederim. Lütfen beğenilerinizi ve ufak da olsa yorumlarınızı eksik etmeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi isterseniz ilk önce ABD'den gelen PCE verilerine yani kişisel tüketim harcamaları verisine bakalım. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda yazıyorlar işte ABD'deki veriler yerine işte bizim ülkemizdeki verileri anlatsanız daha fazla olarak diye. Arkadaşlar şimdi biz bunları anlatmadan neden ülkemizde de gram gümüş, gram altın yükseliyor, düşüyor bunu anlatamayız. Aslında böyle ben çok basit anlatmaya çalışıyorum. Eğer ki bunu da iyi bir şekilde anlarsanız bu verilerle birlikte neler olabilir kendiniz de yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Asıl amacımız da bu. Beni dinlemek yerine benim nerelerden yorum yaparken referans aldığıma bakarsanız bu yorumları siz de yapacak duruma gelirsiniz diye düşünüyorum ve vakit kaybetmeden hemen PCE verilerine bakalım. Çekirdek tarafta yıllık PCE yani kişisel tüketim harcamaları %2.8 olarak bir beklenti vardı. Yine %2.8 gelmiş yıllıkta. Aylık olarak %0.3 artacağı beklenirken Nisan ayı için %0.2 artmış arkadaşlar. Bu iyi. Bakın bu kıymetli metallerin artışı yönünde güzel bir veri. Fakat piyasa buna nasıl tepki verdi bunu daha sonra inceleyeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki ya da diyebilirsiniz ki yıllık çekirdek kişisel tüketim harcamaları 2.8 beklenirken 2.8 gelmiş. Arkadaşlar bu çok önemli değil. Fed buna çok fazla bakmıyor. Çünkü burada baz etkisi de var içerisinde. Fed daha çok aylık bazdaki düşüş ya da çıkışlara dikkat ediyor ve inanın Fed karar verirken kişisel tüketim harcamalarını birinci sırada tutuyor. Bu o kadar önemli. Size o kadar söyleyeyim arkadaşlar. Yani şimdi burada az da olsa bir düşüş olması Fed için çok değerli. Biliyorsunuz dün de büyüme verileri gelmişti. ABD'de %1.6 beklenti vardı. İlk çeyrekte %1.3 gelmişti.
Bu da bir durgunluk, resesyon ihtimalini akıllara getiriyordu. Bu da aslında ons altını, ons gümüşü bir ölçüde bir miktar destekledi. Bir revize veri olmasına rağmen yani az çok beklentiler yine böyle gelmesi yönündeydi ama yine de altın ve gümüşü ons tarafında destekledi. Hem o veri yani büyüme verisi hem de bugün gelen çekirdek taraftaki düşüş altın ve gümüş yatırımcısına nasıl yarayacak onu anlatayım. Bakın Fed Watch var. Yani Fed'in ne zaman faiz indirebilir bunu fiyatlıyor. Bu veriye göre Eylül ayındaki 40'ın altındaydı. Eylül'de Fed'in faiz indirimi şu anda %48 seviyesinde arkadaşlar. Yani %48 Fed 25 baz puan faiz indirimi yapacak fiyatlanıyor. %44 de sabit bırakacak fiyatlaması var. Bu güzel bir şey. Eylül'de ne kadar önce olursa Fed'in faiz indirimleri kıymetli metallerde tabii bizi ilgilendiren tarafı ons altın, ons gümüş ve dolayısıyla gram altın ve gram gümüşte yükselişleri göreceğiz. Bir de dolar TL'deki desteği de bekliyoruz Eylül ayında. O zaman duble yükselişler karşımıza çıkabilir. Yani sabır derken boşa demiyoruz arkadaşlar. Sabrediyoruz ve elimizdeki kıymetli metallerimize sahip çıkıyoruz. İyi haberdi bu. Yani bu verinin böyle gelmesi iyi haberdi. Manşet tarafta yıllık %2.7 bekleniyordu. %2.7 geldi. Yine manşet tarafta aylıkta %0.3 artış bekleniyordu. %0.3 geldi. Birebir beklendiği gibi geldi. Güzel taraf çekirdek aylık harcamalarda düşüş olmasıydı. Peki buna piyasalar nasıl tepki verdi? Piyasalar buna anlaşılmayacak ölçüde ters bir tepki verdi. İlkin kıymetli metallerde ons tarafında bir yükseliş gördük. Çok fazla olmasa da diyorduk ki ilerleyen saatlerde işte ABD tarafında bu durum değişebilir. Yükseliş başlayabilir diyorduk. Fakat öyle olmadı. Zaman ilerledikçe ons tarafında altın ve gümüşte düşüşler gördük. Ons altın tarafına bakıyorum. 2337 dolar seviyesinde %0.25 bir düşüş de orada var. Ons gümüş şu anda 31 dolar 08 sent civarında. ABD borsaları tarafında da Nasdaq %1.15 düşüş, Dow Jones sabit, S&P 500 %0.45 bir düşüşle devam ediyor arkadaşlar. Peki bunların etkileri gram tarafında nasıl oldu? Gram gümüşe bakıyorum. 32 lira 18 kuruş, %2.02 bir düşüş var. Gram altına bakıyorum. 2419 seviyesinde %0.62 bir düşüşte gram altın tarafında var. Dolar endeksinde geri çekilmeler toparladı. 104.49 seviyesinde %0.21 bir düşüş var. ABD 10 yıllıkları 4.49 seviyesinde, burada da %1.37 bir düşüş var. Arkadaşlar tamamen gelen verilerin tersi bir tepki gördük şu anda. Yani hiç beklediğimiz gibi olmadı. Kısmi Yükselişlerin, hatta daha da fazla yükselişlerin olabileceğini düşünüyordum. Ben az önce size FedWatch'tan Eylül'de faiz indirimi beklentisinin arttığını gösteren tabloyu göstermiştim ki bu veri öncesinde faiz indirimleri Kasım olarak fiyatlanıyordu. Böyle olmadı. Ben değişeceğini umuyorum. Çünkü şu anda bir yorum da yapamıyorum. Neyi fiyatlıyor piyasalar, neye göre bu düşüş sergileniyor onu bilemiyorum. Fakat şunu söyleyeyim arkadaşlar, özellikle veriler böyle de gelse, bundan bir miktar iyi de gelmiş olsa, FedWatch'tan baktık faiz indirimleri Eylül'e de yaklaşıyor olsa, özellikle Fed yetkilileri tarafından şahin konuşmalar inanın piyasaları etkiliyor. Bu veriler hatta daha önceki büyüme verisi de dahil olmak üzere eğer Fed tarafından, Fed yetkilileri tarafından şahin konuşmalar gelmemiş olsaydı şu anda ons altın, ons gümüşte daha farklı yerlerde olabilirdik. Tamam, büyüme verisinin düşüş yönünde gelmesi belki borsalara yaramazdı ama kıymetli metaller tarafında gerçekten yükselişleri getirebilirdi. Fakat sözlü yönlendirmeler her zaman olduğu gibi yine ön plana çıkıyor. Burada bir şey daha var arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Her ne kadar Fed faizleri indirecek de olsa bu baskılamayı yapmak zorunda hissediyor. Şimdi siz de Fed yetkilisi olsaydınız siz de böyle yapardınız. Çünkü eğer ki piyasalar bu kadar yüksekteyken jeopolitik risklerle biliyorsunuz altın ve gümüş buralarda duruyor. Gümüşü çok fazla söylemiyorum ama altın tarafında özellikle jeopolitik risklerin tavan yaptığı şu aralar, az sonra belki o konulara da değiniriz. Jeopolitik riskler neden bu aralar çok daha yükseldi? İşte bu risklerden dolayı altın ve gümüşü çok fazla aşağı indiremiyor. Özellikle altını Fed. Bu da yüksekte bulunan bir altın, gümüş ve ABD borsaları varken eğer ki faiz indirimi yapıyorum, şu zaman yapıyorum gibi öncelikli bir zaman verirse o zaman bu yükselişlerin önünü alamaz. Ons altını da ons gümüşü de kimse tutamaz arkadaşlar. Asıl yükselişleri her zaman söylüyorum. Fed evet şu zaman faiz indirimi yapacağım dediği zaman göreceğiz. Bu yüzden sakin ol ve sabırlı olacağız. Bugün zaman kaybediyoruz. Belki günlük olarak bir şeyler kazanamıyoruz ama bunların hepsini çarpanlarıyla birlikte faiz indirimleri başladığında göreceğiz. Dolar TL'deki kıpırdanma başladığında göreceğiz. O yüzden sakin olmakta fayda var. Hiçbir sıkıntı yok. Bu aralar buraları da orta ve uzun vadeli yatırımcılar da alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bunu da not olarak altını da kırmızı çizgiyle çizerek bir yere yazın arkadaşlar. Avrupa tarafında enflasyon çok fazla düşmüş gibi görünmüyor arkadaşlar. Haziran'da bir indirim belki olacak. O da piyasaları rahatlatmak adına ama sonrası için faiz indirimlerinin sayısı, faiz indirimlerinin yapılma sıklığı konusunda sıkıntılar olabilir. Çünkü Enflasyonun öyle beklendiği gibi kolay kolay inmeyeceği, inecek de olsa zamana yayılacağı Avrupa tarafında da görüldü. Bu yüzden Avrupa tarafında da durum böyle. Öyle enflasyondan kolay kolay kurtulamayacak. Global olarak dünya için söylüyorum arkadaşlar. Enflasyondan kurtulmak öyle kolay olmayacak. Dolar TL'den de kısaca bahsedelim. Söyleyecek çok bir şey olmasa da farklı bir şey söylemeyeceğim yine. 32 lira 20 kuruş. Yine sabit bir dolar TL kuru var. Rezervler güçleniyor. Hatta swap hariç net rezervler artık artıya geçti arkadaşlar. Yani buna sevinmeli miyiz? Sevinmeliyiz tabii ki ama ne kadar sevinmeliyiz bunu bilemiyorum. Bundan sonra rezervler artıya geçti. Biraz daha güçlenebilir. Çünkü Sayın Mehmet Şimşek'in de söylediği gibi beklenenin de ötesinde bir yabancı girişi var. İşte beklenenin ötesindeki yabancı girişinin ne zaman çıkacağı konusu önemli. O zamana kadar umarım onların çıkarken götürecekleri paradan daha fazlasını kasamızda bulundurabiliriz. Büyüme verileri geldi arkadaşlar. Bir de ona bakalım isterseniz. Türkiye ekonomisi 2024 yılının ilk çeyreğinde devam eden parasal sıkılaşmaya rağmen yerel seçim öncesi hızlanan hane halkı tüketimi etkisiyle hızlı büyüdü. Yılın ilk çeyreğinde büyüme %5.7 olarak beklentilerin sınırlı da olsa üzerinde gerçekleşti. Büyümeye en yüksek katkı 5.5 puanla tüketimden geldi. Net ihracatın da uzun süre sonra pozitif etkisi görüldü. Büyümede ilk çeyrekte tek negatif etki eksi 4.4 puanla stoklardan geldi. İlk çeyrekte iş gücü ödemelerinin katma değer içindeki payının %42 ile rekor seviyeye çıktığı izlendi. Şimdi arkadaşlar büyüdük. %5.7 büyüdük. Peki bunu biz hissettik mi arkadaşlar? Özellikle tüketimle büyümüşüz. İlk çeyrekte biliyorsunuz seçim sonrasında bir devalüasyon beklentisi vardı. Alımlar önceliklendi. İşte herkes ihtiyacı olanı aldı. Pahalanır diye, şöyle olur, böyle olur diye. İşte bu büyüme bizden kaynaklandı arkadaşlar. Biz aldık, biz tükettik, önceden aldık, önceliklendirdik alacaklarımızı, zamana yaymadık. Çünkü bugün aldığımız şey bugün için ucuz, yarın daha pahalı oluyordu ve bugün de çok farklı değil zaten. Bu yüzden de daha aşırı bir devalüasyon beklentisiyle bunu biz böyle yaptık. Şimdi bu büyümenin refaha bir etkisi var mı? Yani biz büyüdük diye, beklentilerin de üzerinde büyüdük diye bizim maaşlarımızda bir artış olacak mı? Atıyorum vergilerde bir düşüş olacak mı? Hayır, olmayacak arkadaşlar. Bizim o aşamaya daha gelmediğimiz noktalardayız. Asıl önemli olan bundan sonra bu ilk çeyrekteki büyüme bizim tüketimimizdendi ya, artık bizim tüketimimizdeki zayıflama hissedilir seviyelere gelecek. İşte bunu kredi kartı kullanımlarından tutun, evinize aldığınız yiyeceğiniz, içeceğinizdeki yaptığınız kısıtlamalara, üzerinize almış olduğunuz kıyafete, yani tüketim olarak aklınıza ne geliyorsa bunlara talep etmediğiniz için talep taraflı bir daralma olacak ve bu büyüme küçüle küçüle ikinci çeyrekte, üçüncü çeyrekte ve son çeyrekte devam edecek. Asıl önemli veriler o zaman gelecek. Yani bizim alım gücümüz düştükçe büyüme rakamları da azalacak. Aslında bu büyümenin biz isterdik ki tarımla, üretimle, sanayiyle öyle olması temennimiz hepimizin öyle. Fakat biz tüketimle büyüme tarafından o tarafa henüz geçemedik. Bir de tüketim harcamalarındaki büyümeye bir de şu açıdan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tüketim artıyor ama biz tüketimi fazlasını alarak arttırmıyoruz. Yani tüketim miktarını fazla fazla alarak arttırmıyoruz. Aynı şeylerden daha az alarak fakat daha fazla ödeyerek bu tüketim miktarını arttırıyoruz. Bir de işin bu boyutu var. Yani daha açıkça anlatayım. Bir aylık harcamanıza bir birim para veriyorduysanız eğer yine bir aylık harcamanıza artık 1,5 birim para harcıyorsunuz. Bu da sanki tüketim artıyormuş gibi gözüküyor ama tüketim artmıyor arkadaşlar. Tüketim yerinde sayıyor, fiyatlar artıyor. Enflasyon var. Bu yüzden böyle oluyor. Borsa tarafına gelecek olursak arkadaşlar şu anda 10.400'ün üzerine attı. 10.400'ün de altındaydı. Şu anda 10.418 seviyesinde %0.61 bir düşüş var şu an için. Saat 17.56, biraz sonra kapanacak zaten. Yani 10.500 kritik bir seviyeydi benim için. 10.500'ün altında kapatacak büyük bir ihtimalle. Bu da artık borsa tarafında çok dikkatli olunması gerektiği anlamına geliyor. Artık bundan sonra stopları gerçekten ani düşüşlere karşı uygulamakta fayda var. Bir bekleyip gör pozisyonuna geçmekte fayda var arkadaşlar. Toparlayacak olursak gelen kısmi de olsa iyi veriler karşısında ons altın ve ons gümüş tarafında bir gerileme gördük. Bu kalıcı olmayacaktır arkadaşlar. Piyasa bunu yorumlayacak, sindirecek ve inanın bu akşam bile kapanışa kadar belli seviyelere gelecektir. Ons altında, ons gümüşte toparlayacaktır. Zaten ons tarafında 2300 doların altına gelmesi çok olası değil. Ons gümüş tarafında da 30 doların altına gelmesi çok olası değil olarak gözüküyor. Sakin olacağız. Kötü bir şey yok. O yüzden her zaman söylediğimiz gibi özellikle altın ve gümüş yatırımcısı arkasına yaslanıp kahvesini yudumlayabilir arkadaşlar. Evet, hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Farklı gelişmeler olursa tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.